Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin iddialı iddaa kanalı Yönetmen İddaabilir T V'den hepinize merhabalar. on Aralık Salı günü Şampiyonlar Ligi bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Lütfen bu kanalımıza da abone olunuz. Biliyorsunuz İddaabilir T V'de YouTube ihlalleri gereği, bazı sorunlardan dolayı, algoritmalardan dolayı e, ceza almıştık. Herhalde Perşembeden itibaren oraya video yükleyebileceğiz ama herhangi bir şey olması durumunda, yine başımıza öyle bir şey gelmesi durumunda bu kanaldan devam edebileceğimiz için bakıyoruz hafta sonu videolarını binlerce insan izlemiş. Teşekkür ediyoruz ve ama çok azı, onda biri falan abone olmuş yani. Bu kanalımıza da mutlaka abone olun. Abone olun butonundan tıklayıp abone olabilirsiniz ve zil işaretine basıp bildirimlerinizi açabilirsiniz. Öncelikle onu söyleyelim. Arkasından e, hafta sonu ne yapmıştık? Şöyle bir bakalım hemen hızlıca. Cuma günü video çekmemiştik biliyorsunuz ama yine sitemizde iki tane kupon paylaşmıştık. Çok güzel denk getirmişim. Biri Inter Roma maçının karşılıklı gol varından, biri Villarreal Atletico Madrid maçının karşılıklı gol varından yatmıştı. Çok güzel serpiştirmişim yani. O yüzden diyoruz işte siz de kendi fikirlerinizi katıp kendi kupon şansınızı kendiniz yaratın. Belki siz yapsaydınız o iki maçı kuponun birine koymayacaktınız. O yüzden kendi şansınızı yaratmak her zaman çok önemli ama yine de yönetmenim ekrana getirsin, bir tane canlı kuponu yakalamıştım ben Tuttur profilimden biliyorsunuz. Aşağıda yorumların en başına sabitliyorum profilimi. Oradan tıklayıp gidebilirsiniz. Oradan da bana diyorsunuz ki Instagram'dan, bu arada arkadaşlar Instagram'dan sapık gibi yazıp durmayın. Gözünüzü seveyim. Tabii işin şakası bir yana da yani borç para isteyen mi istersin? Ben yüksek misli basacağım. Bana düşük oranlı maç ver diyen mi ararsın? Bana saat beşten sonraki maçlardan bir kupon yap da ver diyeni mi ararsın? Vay efendim ben işte param az benim yüksek böyle oranlı maç ver diyeni mi ararsın? Ne ararsan var yani o kadar <laughs> tamam mesajlar ama yani hesap ekstresini gönderen, kuponunu gönderen, hadi eyvallah tebrik ediyoruz filan da yani onu soran bunu soran, yani yanlış anlamayın da on bir bin takipçimiz var biliyorsunuz, burada kırk beş bin, kırk altı bin, kırk yedi bin yani e, yetişemiyorum yani. Ben ilk fırsatta bu yorumları, aşağı yazdığınız yorumlar var ya, onlara cevap vermeye çalışıyorum. Şu an üç yüzden fazla mesaj birikmiş durumda zaten. Yani on gündür yaklaşık e, haftada bir girebiliyorum, bazılarına cevap verebiliyorum, bazıları kalıyor yani. Zaten en erken cevap verdiğim bir hafta falan sürüyor herhalde. O yüzden ayrıca söyleyeyim, işte dediğim gibi e, Tuttur profilimden, ha Instagram'dan bazen canlıya yetişemiyorum. Ben kendim yapıyorum. Size yetiştirene kadar ilk maçın golü geliyor bile yani. O yüzden Instagram'dan da paylaş. Vay efendim bunları önceden Instagram'dan da paylaş deme. Zaten şurada yönetmenim her zaman yazıyor. Tahminsliplus nokta com'da ideal kuponlarımızı veriyoruz biliyorsunuz. Onun dışında canlıdan da o an profili takip edenler görebiliyor. Ben size Instagram'dan yazmak istiyorum ama o sırada gol geliyor. Yetişemiyorum, yazamıyorum. Öyle kolay olmuyor. O yüzden her zaman paylaşamıyorum. İşte ekranda o gördüğünüz gibi Cuma günü dört on oranlı bir tane canlı kuponu yakalamıştık. Onun dışında cumartesi günü yine e, tam size vermiş olduğumuz en ideal iki seksen iki orandan kuponumuz gelmişti. Diğer kuponumuzda Galatasaray karşılıklı gol vardan yatmıştı Muslera sayesinde, üstün performansı sayesinde. Yine e, cumartesi günü ekranda gördüğünüz gibi üç yetmiş iki orandan tutturdu da kendim ayrıca bir kupon tutturmuştum. Yine kazananları tebrik ediyorum. Pazar gününe baktığımızda da e, üç on dokuz oranlı bir tane kupon yakalamıştık. Bunun aynısı tahminciplus nokta com'da da vardı biliyorsunuz, alttaki kupon. Üstteki de tek maçtan yatmıştı. Maalesef Nordsjælland mücadelesi beklediğimiz gibi gollü geçmedi. Kuponlarımız bu şekilde. Yani alternatif kupon yapmak her zaman önemli. İşte alternatifin biri tutar, biri yatar. Sonra bir de canlıdan yakalarsınız. Yani biz hafta sonu zarar etmedik. Ekstradan kâra bile geçtik. Tabi bültende yorumları dinlemeniz çok önemli. Mesela bazı maçlara dikkat çekiyorum biliyorsunuz. Cumartesi günü iki maçta başarılı olamadık. İşte biri Galatasaray Alanya mücadelesiydi. Diğer zaten Famalicão ve Gent mücadelelerini alternatif üçüncü. dördüncü kuponlarda deneyin diye. Hani çok güvenerek vermediğim oradan bile belli. O yüzden onları saymıyorum. İlk verdiğim sekiz maçta bir Galatasaray maçında başarılı olamadık. Bir de Twente maçında maalesef beklediğimiz gibi gollü geçmedi. Young Boys'un mesela sağlamı maç sonu bir dedik. Hani sağlamcılar onu bir alsın dedik ama handikaplı da yenebileceğini düşünmüştük. Tabii ki gelmedi. bir sıfırda kaldı mücadele. Pazara baktığımız zaman Werder Bremen maçı adeta içimize doğmuş gibi patlayabileceğini söylemiştik önceden ki bir sıfır yenildi ama iki buçuk üste gidebilecek bir mücadele olacağını düşünmüştük. Biz onun dışında yine Nordsjælland maçımız gelmedi ve Vitesse Feyenoord maçında ayda yılda bir değiniyoruz Hollanda maçına. Her zaman goller akar. Biz değinince de yine kaçan penaltı da var. Direkten dönen toplar da var. Maalesef şanssızlığımızla gelmedi. Onun dışında sekiz tane de beş mücadelemiz geldi. Pazar günü yine kuponumuzu da tutturmuştuk gördüğünüz gibi. Bugün sizlere ben de hani o kadar çok talep var ki abi sen de bize indeks maçları versin. Hani yurt dışında bazı siteler oluyor biliyorsunuz. İndeks dediğimiz istatistiklerden oluşan, daha önceki yaptıkları maçlardan oluşan sistem ona göre çıkarıyor ve ona göre size bu şu goller arasında bitebilir. İşte bu maç sıfır sıfır bitebilir, bu maç üç üç bitebilir diye bazı istatistikler indeks maçları oluyor. Oradan ben de zaman buldukça, fırsat buldukça videolarda size üç maç, dört maç, beş maç elimden geldiğince indeks mücadeleleri vermeye çalışacağım ama onları alternatif kuponlarda değerlendirin. Yani bizzat benim yorumum değil. Tabii ben de bir araştırıyorum. Hani indeks vermiş o maçı iki iki vermiş ama bakıyorum olabilir mi? Olabilir. Kafama yatıyorsa aralarından seçiyorum. Atıyorum indekste on tane maç bakıyorsam, görüyorsam üç tanesi kafama yatıyordur. Onları veriyorumdur. Yine bugün de sizlere üç tane indeks maçı da paylaşacağımı söyleyelim. Ben salı gününden yedi tane maç e, seçtim sizler için. Bir maça değinmedim. Onunla ilgili sormayın. Çok güvenmediğim için e, değinmedim. Hemen hızlıca ilk mücadelemizden başlayalım. Tabii Avrupa'da artık kış da geldi. Aralık ayındayız. Birçok yerde havalar soğuk. E, bazı yerlerde e, don olayları olabilir. Kar yağışı olmaz ama buz gibi olur. İşte Avusturya'da mesela, Ukrayna'da gibi. Onlara da bir bakmak lazım ama ben genel olarak baktığımda herhangi bir kar veya yağmur yağışıyla karşılaşmadım. Ama havaların soğuk olduğunu, bazı futbolcuların etkilenebileceğini söyleyelim. Bazıları gruptan çıkmayı garantilediği için rotasyonlu kadroyla çıkabilir. Onları söyleyelim. Hemen ilk mücadelemize geçelim. Napoli-Genk mücadelesiyle başlıyoruz. yirmi elli beşte salı akşamı oynanacak mücadele. Burada baktığımız zaman gruptaki durumlarına Napoli'nin mutlaka kazanması lazım. Çünkü arkasında Salzburg var ve Liverpool'la oynayacak. Liverpool'un da Ee, on puanla lider olduğunu söyleyelim. Sonuçta herhangi bir ihtimale karşı e, Napoli'nin mutlaka yenmesi gerekecek. Zaten ilk mücadeleyi de hatırlarsanız sıfır sıfır bitmesine rağmen bazen diyoruz ya yedi artıya gidecek maç sıfır sıfır bitebiliyor. Bazen de hiç pozisyon olmayan maç üç pozisyon var koca maçta iki bir bitiyor, üst oluyor. Halbuki hiç üst olacak bir maç değil. Bu da öyle bir maçtı. Bol gol çıkacak mücadelede sıfır sıfır bitmişti ama Napoli şimdi kendi evinde zaten Genk'in bu platform için, Şampiyonlar Ligi için ne kadar zayıf bir takım olduğunu söylemiştik, her zaman anlatıyoruz. Defanslarında Genk'in bir tane önemli bir sakatı var, onu söyleyelim. Napoli tam kadro görünüyor. Kendi evinde seyirci desteğiyle birlikte tabii ki galip gelecektir. Zaten oranlar da çok e, düşük açılmış. bir on gibi bir oranı var Napoli'nin. Ne yapabiliriz? Ben bu mücadelede yine üç sıfır üç bir gibi bir Napoli galibiyeti. Bu sefer o kadar gol kaçıracaklarını düşünmüyorum. Kaçsa da yine en az üç tane atacaklardır diye düşünüyorum. Belki bir tane de yerler. üç sıfır üç bir gibi bir galibiyet beklediğim için iki buçuk üstü bir yirmi beş orandan tercih edebiliriz. Her zaman dediğim gibi ilk tercihim, sağlam tercihim, en düşündüğüm, en güvendiğim tercihim. <clears throat> Yine kuponlarımızı da ona göre e, paylaşacağız sitemizde. Ayrıca oran yükseltmek isteyenler, bazılarınız yüksek oran istiyor ya, onlar için de mesela bir ve iki buçuk üstünü bir arada alabilirler. O zaman da oran bir otuz sekize çıkıyor. Yani Napoli'nin bir aksilik yaşanacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi üç sıfır üç bir gibi kazanacağını düşünüyorum. Sizin için de uygunsa, aynı fikirdeyseniz bunu da alabilirsiniz kuponunuza. İkinci maçımız Salzburg-Liverpool mücadelesi. Burada da yine ilk mücadele muazzam bir maç olmuştu biliyorsunuz. dört üç Liverpool galibiyetiyle ama Salzburg müthiş bir oyun sergilemişti. Acayip zorlamıştı Liverpool'u ki Liverpool'un bu seneki ilk hedefi biliyorsunuz geçen sene Şampiyonlar Ligi'ni aldı. Bu sene de Premier Lig'de şampiyonluğu çok istiyor. Rotasyon yapar mı? Bilemiyoruz ama on puanda ligi, yani bu gruptan lider olarak çıkmak isteyebilir. O yüzden kazanmak için oynayacaklardır onlar da. Zaten sakatları da var. Fabinho ve Matip'in sakatlığı devam ediyor. Defans ve orta saha oyuncuları biliyorsunuz. Salzburg'da çok önemli bir sakat cezalı yok ama onlar da yine seyirci desteğiyle elinden geleni yapacaklardır ve yine günün güvenilir mücadelesi gibi geliyor bana. Ee, Salzburg'un da gol atması yani. O yüzden karşılıklı gol var. bir yirmi sekize düştü şu anda. Ben bakarken bir otuzda, evet bir yirmi sekize düştü. Karşılıklı gol var burada değerlendirilebileceği gibi maçın iki buçuk üstü de gideceğini düşünüyorum. Ben iki bir iki iki civarında bir maç çıkabilir yine gollü. Dediğim gibi onun oranı da bir yirmi sekiz. İsteyen varı isteyen üstü değerlendirebilir. Taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Evet, Liverpool yine yenebilir ama belki bir beraberlik sürprizi çıkar mı diye korkmuyor değilim o zaman. O yüzden gollere gitmekte fayda var diye düşünüyorum efendim. Kafanıza yatarsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımıza geçtiğimizde Inter Barcelona mücadelesi yine çok zor bir mücadele. Oranlara baktığınız zaman ilk başta inanamayabilirsiniz. Inter'e kendi evinde bir kırk vermiş, Barcelona'ya tam dört oran vermiş. Tabi bunun sebepleri var. Sonuçta iddia risk yönetimi de bunları biliyor. Barcelona gruptan çıkmayı garantilemiş. Yenilse bile liderliği garanti. Ayrıca Messi bu mücadelede dinlendirildiğini ve oynamayacağını görüyoruz. Yine Osman Dembele sakatlığından dolayı yok. Semedo defansta sakat oynamayacak. Jordi Alba sakat oynamayacak. Arthur yine orta sahada sakat oynamayacak ve Gerard Pique defansta yine Messi gibi kadroya alınmayan bir diğer futbolcu. Bu tür sebeplerden dolayı Barcelona'nın oranı yükselmiş. Düşünsenize, Barcelona ne zaman dört oranı görmüş. Tabi böyle Inter'e bir kırk vermiş de Barcelona'ya dört vermiş diye kesin Inter alır diye bir şey yok veya şike şüke gibi şeyler düşünmeyin. O tür şeyleri biz bilmeyiz sonuçta. Barella orta sahada Inter'de tek sakat futbolcu. Burada baktığımız zaman Inter'in bir altındaki Dortmund'la yedi puanla aynı puanda olduğunu görüyoruz ve mutlaka yenmesi gereken bir mücadele. Yenebilir mi? Olabilir, neden olmasın ama Barcelona bu haliyle gol atabilir mi? Bana göre atabilir. O yüzden karşılaşmayı ana kuponumuzda olmasa da ikinci kuponumuzda ben bir elli gibi muazzam orandan karşılıklı gol varını deneyeceğim. Mücadele bir bir ya da Inter'e dönse bile ya da bir tarafa dönse bile iki bir ile dönecektir diye düşündüğüm için karşılıklı golleri ikinci kuponumda değerlendirdiğimi göreceksiniz. Üçü, dördüncü maçımız Borussia Dortmund Slavia Prag mücadelesi. Burada da baktığımız zaman Borussia Dortmund'un Inter galibiyetine karşı ya da yenilmesine karşı, yani Borussia Dortmund'un yenmesi lazım gruptan ikinci çıkabilmek için. Yenemezse de U E F A'ya gidecek artık mecburen. Borussia Dortmund'un ilk maçta Slavia Prag'ı iki sıfır yendiğini ama Slavia Prag'ın da kendi evinde Borussia Dortmund'a karşı pozisyonlara girdiğini ve yeterince zorladığını görmüştük. Ama ondan sonra oynadıkları Inter mücadelesinde çok fazla baskıya dayanamayan ve çok fazla hata yapan, bireysel hata yapan, defansa top kaptıran ya da çıkarken kaptıran bir Slavia Prag görmüştük. Dortmund'da E, gayet güzel gidiyor. Barcelona'ya yenildikten sonra ligde en azından Hertha'yı ve Fortuna Düsseldorf'u yenmişti. Burada da mutlaka kazanmak zorunda oldukları için kendi evlerinde seyirci desteğiyle de yine Inter karşılaşmasını da mutlaka izlemişlerdir ve ona göre baskıyla başlayacaklardır diye düşünüyorum ve kazanacaklardır diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa olmaz büyük ihtimalle. Bu arada Alex Witsel e, orta sahada sakat, herhalde ilk yarıyı kapattı. E, öyle bir bilgi okumuştum yanlış hatırlamıyorsam. Dortmund'da, Slavia Prag'da da defansta bir önemli isim sakat. E, Hovorka çapraz bağlarından sakat olduğu görünüyor. Yine defans hattında bir futbolcunun daha sakat olduğu görünüyor. Burada Dortmund galibiyeti bir on sekiz oran, sağlamcılar yetiyorsa değerlendirebilir. Ben yeneceğini düşünüyorum. Karşılaşmanın ama üste gideceğini düşünüyorum. Ben Dortmund'un yine iki bir üç bir gibi belki gol de yiyebilir diye düşünerek üst skorla sonuçlanacağını düşünüyorum. Oran yükseltmek isteyen bir ve iki buçuk üstünü bir arada alabilir. Onun da oranı bir elli beş gibi gayet güzel bir oran. Sağlamcılar bir alabilir ama ben kuponumun birinde iki buçuk üst deneyeceğim. Yine dediğim gibi Dortmund'un da açıkları oluyor. Slavia Prag'da kaybedecek bir şey yok. Hani bir gol bulabilir. Dediğim gibi iki bir üç bir gibi biteceği için ideal tercih öne çıkardığım iki buçuk üst olacaktır efendim. beş numaralı mücadeleye geldiğimiz zaman Lyon Leipzig mücadelesi saat yirmi üçte oynanacak. Leipzig'imiz yine on puanda. Tabi arkasında Zenit var yedi puan, Lyon yedi puan. Ee, aynı puana gelme ihtimalleri var ya. Leipzig bunu düşünerek herhangi bir rotasyon veya aman maça yatayım yenileyim demeyecektir. Leipzig yine normal oyununu oynayacaktır. İlk maçta Lyon'a karşı kendi evinde iki sıfır kaybetmişti ama beş iki yenebilecek pozisyonlara girmişti. Acayip beceriksizlik ve şanssızlık günündeydi diyelim, öyle diyelim.
Ondan sonra zaten e, gayet güzel liglerinde de gidiyorlar. E, Paderborn'u üç iki yendikten sonra Hoffenheim'ı da üç bir yendiler. Yine düşündüğümüz gibi Benfica'yı konuk edip yine iki sıfırdan iki ikiye dönmüşlerdi. Yine Leipzig'te ilginç şeyler oluyor. Devamlı hücum oynayan bir takım olduğu için çok pozisyona giriyor. Hepsini değerlendirse zaten her maç sekiz on gol atar ama defansında da açıklar veriyor. Burada da baktığımız zaman Lyon'un da mutlaka kazanması lazım. Zenit Benfica oynayacak çünkü ikinci olarak çıkabilmesi için Lyon tabi saldırgan, agresif olacaktır. Devamlı ileri çıkacaktır. Leipzig de mutlaka açıklarını değerlendirip mutlaka bir gol bulacaktır diye düşünüyorum. Willi Orban'ın defansta sakatlığı devam ediyor Leipzig'te. Lyon'a baktığımızda defansta önemli bir ismin sakat olduğunu söyleyelim. Bir de Yusuf Kune defansta yine onun da sakat olduğunu söyleyelim. Onun dışında bir sorun yok. İki takımın da defanslarındaki açıklardan dolayı ve Lyon'un yenme zorunluluğundan dolayı onun da gol bulacağını düşünüyorum. Ben bu karşılaşmayla ilgili bir otuz sekiz orandan karşılıklı gol varı kuponumun birinde alacağım. Sizin de kafanıza yatıyorsa, bu şekilde düşünüyorsanız karşılıklı gol var, değerlendirebilirsiniz. Ha üstü alternatife niye önermiyorsun derseniz bir birde de kalma ihtimali var. O yüzden diyorum hani bir tarafa fazla en fazla iki bir ile dönebilir ama karşılıklı gol var bir bir biri olacaktır diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Altıncı maçımız Chelsea Lille mücadelesi. Burada da bir on iki gibi bir oran vermiş Chelsea'ye ki Chelsea'nin de mutlaka kazanması lazım. Arkasındaki Valencia ile aynı puanda üst tura çıkabilmek için, hatta Ajax'ın yenilme ihtimaline karşı grup lideri olarak bile çıkabilir. Bunu başarabilir mi? Başarabilir. Deplasmanda Lille'i iki bir yenmişti. Yine birçok pozisyondan faydalanamamıştı. Ee, yine bütün oyuncularının oynayacağını e, söyleyelim. Abraham başta olmak üzere önemli bir golcüleri biliyorsunuz. Onun dışında defansta bir tane sakatları var Chelsea'nin. Onun dışında Lille'e baktığımızda çok önemli bir şey yok Lille'de. Lille'de de zaten herhangi bir e, stres olmayacağı için rahat oynayacaktır. O da açık futbol oynayacaktır ve bu da golleri getirecektir. Chelsea'nin kazanmak zorunda olması. Lille'in rahat öyle kapanayım da aman çok fark yemeyeyim demeyecektir bana göre yani. O yüzden maç yine iki bir üç bir gibi Chelsea galibiyetiyle bitebilir diye düşünüyorum. Kuponumun birine iki buçuk üst alacağım. Sağlamcılar Chelsea galibiyetini alabilirler. Oran yükseltmek isteyenler ne yapabiliriz abi diye soranlar bir ve iki buçuk üstünü alabilirler. bir elli iki gibi oranı var. Bu arada ben bir ve iki buçuk üstünü alabilirler dediğim her maçı biraz daha sağlamcılar bir ve bir buçuk üstünü alabilirler. Onu da unutmayın. Ben onu yüksek oran isteyen öğrenci arkadaşlarımız için filan öneriyorum. Maçın da dediğim gibi iki bir üç bir biteceğini düşündüğüm için. yedinci mücadelemize geldiğimizde Ajax Valencia mücadelesi. Burada Ajax on puanda, arkasında Chelsea ve Valencia'ya sekizer puanda. Ajax da kendi evinde deplasmanda üç sıfır yendiği Valencia'yı yenmek isteyecektir. Mutlaka maça yatmayacaktır, beraberliğe yatmayacaktır. Çünkü üstüne çok fazla gelen bir Valencia olacak ki Valencia'nın kazanma zorunluluğu var. Bundan dolayı Ajax'ı da zaten hafta sonunda bir sürpriz <laughs> maalesef Willem'e kendi evinde, biz o maça değinmemiştik. Sürpriz olacağını düşündüğümden değil de girmemiştim oran yok diye. İlginç bir şekilde Willem'e iki sıfır yenildiler. Muhtemelen akılları bu maçtaydı. Belki gruptan lider olarak çıkmak istiyorlar. Yine yenmek istiyorlar. Baktığımızda e, Neres sakat. Ajax'ta forvetlerinden biri önemli bir eksiklik olacaktır ileri uçta kanatta ve Promes yine aynı zamanda sakat. Bu da önemli bir eksik olacaktır.
Onu söyleyelim. Onun dışında Valencia'ya baktığımızda Kondogbia'nın sakatlığından dolayı oynamayacağını söyleyelim. Garay defansta kart cezalısı, önemli bir eksik. E, Cillessen yine kaleci sakat, oynayamayacak. Önemli ne var diye söylüyorum, onlara bakayım diye. Maximiliano Gomez yine e, forvet hattında kadroya alınmadığını söyleyelim. Cheryshev yine sakatlığı devam ediyor. Burada ben Valencia'nın gollere eşlik edeceğini düşünüyorum. Bir kere karşılıklı gol varı var mücadelenin bana göre. Yani bir biri bir var ama Ajax kendi evinde galibiyete yakın. Tam yenme mecburiyeti yok ama bana göre yenebilir arkadaş. O yüzden karşılıklı gol var. Yine etliye sütlüye karışmayayım diyen e, Valencia'nın da hücum oynayacağını düşündüğümüz için Ajax'ın defansına karşı gol bulabilir. Karşılıklı gol var deneyebilir ama ikinci ya da üçüncü kuponlarda bir Ajax galibiyeti yine denenebilir diye düşünüyorum. Benim gibi düşünenler varsa, yoksa yine etliye sütlüye karışmadan gollere gidebiliriz tabii. Onun dışında en başta söylediğim gibi indeks maçları isteyen arkadaşlarımız oluyor. Bu indeks maçlarını en başta da açıkladım. Sistem onu ona göre bakıyor. Oynadığı maçlar, istatistikler, şunlar bunlar, bazı sapmalar mapmalar. Tabii o anki sakat cezalıya bakmıyor sistem doğal olarak. Bu bir sistem yani sonuçta bilgisayar. Ben de yine biraz inceliyorum. Ha, olabilir mi, olabilir diye. Avrupa'daki bir sürü siteden bakıyorum. Siz de bakabilirsiniz. Sorun değil. Benim çıkardığım maçlar tabii tamamen indeks. Bunu söyleyeyim. Kafanıza yatıyorsa siz de bir inceleyin. Olabileceğini düşünüyorsanız alternatif kuponlarda deneyebilirsiniz. İndeks maçlarımızın ilki Preston Fulham mücadelesi Championship'te. Bu maçın karşılıklı gol var olarak sonuçlanacağını düşünüyorum. İkinci maçımız Leeds United Hull City mücadelesi yine Championship'te. O maçın da yine iki buçuk üst sonuçlanabileceğini düşünüyorum ve son olarak da Hartlepool Exeter mücadelesi var. Bu da yine hücumu çok kuvvetli iki takım. İngiltere Federasyon Kupası rövanş mücadelesi. Burada da yine ilk maçtaki gibi karşılıklı gollerin geleceğini söyleyelim. bir elli beş orandan bu üç maçı indeks maçı olarak da kafasına yatanlar değerlendirebilir efendim. Şimdilik benden bu kadar. İnşallah yine güzel kuponlara denk getirip tutturabiliriz. Yorumlara ve like'lara katılırsanız ve şurada çıkan fotoğrafıma tıklayıp da bu kanala da abone olursanız sizler için de bizler için de iyi olacaktır. Zil işaretine basınca da video geldikçe bildirim, bildirim gelir sizlere. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.